इस प्यार को क्या नाम दूं?
Aramızdaki bağı sen kopardın. Bu kolyeyi de kopar.
Uzun zamandır sormak istediğim bir soru var. Buna hala gerçek bir cevap bulamadım. En azından ölmeden önce gerçeği söyle. Artık biliyorum. Benimle sadece intikam almak için evlendin. Beni seviyormuş gibi yaptın. Oysa başka amaçların varmış. Peki bir an bile benden hoşlanmadın mı? Beni istemedin mi gerçekten? Biz uzun bir süre bir arada yaşadık Shlok. Benim eziyet çektiğimi, zarar gördüğümü hiç fark etmemiş olabilir misin? Hadi Shlok, sana bir şey soruyorum. Cevap ver. Lütfen bari bugün susma. Artık gerçekleri söyle bana Shlok. Beni sevdiğini düşünmekle yanlış mı yaptım?
Onca zaman gözlerim bana yalan mı söylüyordu? Senin kalbini kazandığımı sanmıştım. Kendimi sana hiç düşünmeden teslim etmiştim. Ama sen gözünü bile kırpmadan hayatımı alt üst ettin. Bugün, bugün konuşmak zorundasın. Bu duygunun adı ne olabilir? Aşk mı bu? Hadi söyle.
Gerçeği mi duymak istiyorsun? Ben...
Kalindi! Anne! Kalindi çabuk gelin.
Ne? Ne oldu?
Ashta Shlok'la birlikte yangında mahsur kalmış.
Ne?
<laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi yangın bütün binayı sardı. Shlok Agnihotri ve karısı içeride mahsur kaldı. Çalışanlardan bazılarının da içeride olduğu söyleniyor. Yangınla ilgili bütün gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Asta'nın Shlok'un ofisinde ne işi varmış?
Kalindi bırak şimdi bunları, oraya gidelim çabuk. Anne biz gidiyoruz.
Tamam, ben burada bekleyeceğim. Aman Tanrım. Lütfen Asta'mı oradan kurtar.
Çabuk. Hadi acele edin biraz hadi.
İçeride kalan var mı?
İtfaiye haber verdiniz mi?
Çekilin. Çekilin. Yolu açın.
Bu ne böyle?
Çekilin. Çekilin. Çekilin.
İçeride mahsur kaldı.
Çekilin. Çekilin. Yolu açın.
Çekilin.
Çekilin.
Tamam.
Bırakın geçelim.
Şuraya bak.
Bırakın.
Buna inanamıyorum.
Lütfen. Lütfen bırakın.
Olur?
Bir şeyler yapın. Aman Tanrım.
Shlok.
Yaşıyorlar mı?
Asta.
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Bay ve Bayan Agnihotri, duyduğuma göre içerideki yangından zor kurtulmuşsunuz. Yaşadıklarınızı bizimle paylaşır mısınız?
Bütün umudumu kaybetmiştim. Eğer içeride yalnız olsaydım kaçamayabilirdim.
Yangın sırasında Shlok Agnihotri yanınızda olduğu için mi kurtuldunuz yani? Neler yaşadınız?
Lütfen, anlatın.
Anlatın lütfen. lütfen Konuşun.
Anlatın bize lütfen.
Hanımefendi neler oldu içeride anlatır mısınız?
Ne söyleyeceksiniz Bay Shlok? Eşiniz sevginiz sayesinde kurtulmuş.
Başka soru sormayın lütfen. Sağ olun.
Lütfen bakın sadece bir soru.
Lütfen.
Beyefendi bir soru. lütfen bir soruya daha cevap verin.
Tamam, tamam, lütfen. Artık yeter. Tamam.
Lütfen yeter artık.
Lütfen.
Şimdi
neler olduğunu anlatır mısınız?
lütfen Açıklar mısınız?
Barat.
Lütfen.
Sen
Beyefendi.
Tabii baba.
Hisleriniz nelerdir acaba?
Gel hasta.
Lütfen bize
Beyefendi, Yaşadıklarınızı anlatır mısınız lütfen?
Yolu açar mısınız? Yolu açar mısınız? Müsaade edin lütfen.
Şimdi nasılsınız?
Söylemeyecek misiniz?
Nasıl hissediyorsunuz?
Bayan Asta lütfen.
Yürü Kalindi çabuk.
Asta.
Asta.
Sen iyi misin?
Kızım iyi misin?
Ödümüz koptu Asta. Hem sen neden Shlok'un ofisine gittin? Orada mı çalışıyorsun? Söylesene.
Onca şeyden sonra oraya gittin öyle mi? Aklın neredeydi senin?
Kalindi. Burada olmaz. Hadi içeride konuşalım. Gel kızım.
İçeri gel. İçeri gel.
Kalindi.
Anne beni dinler misin?
Asla neden oraya gittin?
Anne.
Kızım.
Kalindi.
Asla kızım iyisin değil mi? Neden bana yalan söyledin?
Kalindi, sakin ol. Önce Aslan'ın anlatacaklarını dinle.
Anne, inan bana bu konuda yalan söylemiyorum. Oranın Shlok'un şirketi olduğunu bilmiyordum. Sözleşmeyi de haberim olmadan imzaladım. İnan bana.
Kalindi, Asta bir hata yapmış işte. Biraz anlayışlı ol.
Anlayışlı olmak istemiyorum. Çünkü bana yalan söyledi. Güvenimi kötüye kullandı. Bu yaptığında kalbimi çok kırdın Asta. Seni Shlok'tan uzak tutmak için elimden geleni yaptım. Ama sen her şeyi göz ardı edip onun yanına geri döndün. Oranın Shlok'un ofisi olduğunu bana söyleyebilirdin. Üstelik orada çalışıyormuşsun. Ya başına bir şey gelseydi?
Anne, lütfen affet beni. Orada başıma gelenleri sana söylemedim. Çünkü, çünkü sizi gereksiz yere endişelendirmek istemedim. Anne, biliyorum sen zarar görmeme hiç izin vermedin. Bunu senden öğrendim. Zorluklarla nasıl baş edeceğimi sen öğrettin. Şimdi zoru görünce kaçmam doğru olur mu? Bak anne, korkmanı istemiyorum. Ama senin desteğin olmadan da hiçbir şey yapamam ben.
Kalindi, çocuklarımızın hatalarını bağışlamak bizim görevimiz değil mi? Hemen öyle öfkelenme. Asta'yı affetmelisin.
Anne!
Kalindi.
Asta, sen Kalindi'yi merak etme kızım. Doğrusunu istersen, bugün olanlardan sonra ben bile burada şok geçirdim. O senin annen hayatım. Bir de onu düşün. Kim bilir ne kadar üzülmüştür.
Kızım sen bizim gözümüzün bebeğisin. Bir an bile evden uzaklaşsan seni çok merak ediyoruz hayatım.
Büyük anne, inanın bana. Ben hiçbir zaman sizi üzecek bir şey yapmam. Gerçekten istemeyerek oldu bu.
Ashta, ben sana inanıyorum canım. Benim kızım hiçbir zaman yanlış bir şey yapmaz.
Bundan sonra hiç kimseyi sevmeyeceğim. Bundan sonra benim lügatımda sevgi diye bir kelimeye yer olmayacak. Sevgiymiş. Arada sevginin s'si yokken bir evlilik nasıl tamamlanabilir ki? O kelimeden ölesiye nefret ediyorum. Senden de nefret ediyorum ve bunu biliyorsun. Bayan Ashta Kirloskar. Yalnızca nefret.
Bunu bana şimdi söylemek zorundasın. Bu duygunun adı ne olabilir? Aşk mı bu?
Gerçeği mi duymak istiyorsun? Ben...
Babacığım, zahmet ettin, çağırsan gelirdim.
Bugün çok korktum.
Biliyorum.
Ama şükürler olsun iyisin.
Çünkü senin gibi bir babam varken başıma kötü bir şey gelemez.
İyi ki senin gibi bir oğlum var. Senin baban olmaktan gurur duyuyorum. Ama gelmemin başka bir nedeni var. Yarın senin hayatında önemli bir gün. Umarım unutmadın. İlk duruşmanız yarın. Ben hep senin iyi biri olman için uğraştım. Hayattaki iyi şeyleri öğrenmeni istedim. Beni utandırmadın. Her şeyi gerektiği gibi öğrendin ve de uyguladın. Şimdi ne olursa olsun mahkemeden olumlu karar çıkmasını, böylece gelinimin eve dönmesini bekliyorum. Evet oğlum. Bir kadın bir ailenin onurudur. Bir kadın bütün zorluklara rağmen yuvayı bir arada tutabilecek güce ve kararlılığa sahiptir. Farkındayım Shlok. Boşanma evrakını sadece ben istediğim için imzaladın. Bu isteğimin nedeni Aslan'ın benden ilk ricası olmasıydı. Bak Shlok. Şimdi ben de senden bir şey isteyeceğim. Gelinimi eve getirmen gerekiyor. O bizim ailemizin onuru ve şerefi. Umarım bunu anlıyorsundur.
Evet.
Buna sevindim oğlum. Hadi yat. İyi geceler.
Anne, evlilik kolyesi denen şey bir kadın için neden bu kadar önemli? Sadece basit bir ip ve üstüne dizilmiş birkaç siyah boncuk iki insan arasındaki bağı nasıl güçlendirebilir?
Çünkü aslında o kolye iki kalbi birbirine bağlar kızım. Sıradan bir takı gibi görünür. Ama bizim kaderimiz ona bağlıdır. Ve o bağ inançla o kadar güçlü hale gelir ki dünyada hiçbir güç onu koparamaz.
Bu kolye kadınla erkek arasındaki sevgi ve saygının sembolüdür. Evli insanların arasındaki bağı güçlendirir. Shlok'la sizin aranızda öyle bir bağ yok zaten kızım. Eminim o taş kalpli adam sana karşı hiçbir şey hissetmiyor. Buna rağmen bu evlilik kolyesini hala takman taşıdığı değere hakarettir. Yanlış anlama, seni zorlamak istemem. Son karar sadece senin. Ben dışarıda bekliyorum. Mahkemeye geç kalmayalım. Çabuk gel.
Ben senin gibi kadınları gayet iyi tanıyorum, hiç merak etme. Niye taktın bu evlilik kolyesini? Artık buna gerek yok ki. Aramızda sevgi de yok, güven de.
Artık eminim. Ne kadar safmışım. Ben de senden nefret ediyorum Shlok. Bu evlilik kolyesinin değerine ihanet eden sen değil misin? Niye ben takmak zorundayım?
Ashta!
Evet, evet anne.
Ashta çabuk ol, geç kalıyoruz. Ashta!
Evet baba. Ben de çok isterdim. Keşke bugün yanımda olabilseydin. Biliyorum baba. Nerede olursam olayım yanımdasın. Birazdan mahkemeye gideceğiz. Ben de seni arayacaktım. Tamam baba. Hepsini anladım. Dediğin gibi yapacağım. Anladım. Tamam. İkisi hepimize çok iyi örnek oldu. Hatta bize sevginin gerçek anlamını öğrettiler. Bir sürü engelle karşılaştılar ama ne olursa olsun birbirlerinden hiçbir zaman vazgeçmediler.
Amca, amca şuna bak. Aslan'ın fotoğrafı gazeteye çıkmış amca. Aslı'yı eve geri getirecek misin? Gelecek mi amca?
Kızım, amcanı rahat bırak, işi var. Ha?
Söyler misin amca? Aslı'yı eve geri getirecek misin?
Ne güzel hepiniz buradasınız. Ben de hazırlık yaptım. Kazanman için sana şekerli hamur getirdim.
Bazen beni şaşırtıyorsun. Ver bana.
Hadi söyle amca. Aslı'yı buraya geri getirecek misin?
Socal.
Tamam. Kavya, dondurma istemiştin değil mi? Hadi gel.
Sersem kız. Onca zaman sonra ilk defa iyi bir şey yaptın. O da Bayan Anjali'nin yanında oldu. Burada yapacağına Bay Niranjan'ın yanında yapsaydın, babanın daha çok gözüne girebilirdin.
Tanrım, lütfen yardım et. Bugün boşansınlar.
İyi şanslar. Bayan Shlok Agnihotri.
Çabuk olun. Hakim geldi. Gelir gelmez odasına gitmenizi istemişti. Siz burada bekleyeceksiniz. Koridorda oturabilirsiniz. İçeri sadece karı koca girebilir. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.